Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adım adım boyama yapacağız. Ben birkaç yerini yaptım. Neyse boyamaya geçelim. Arkadaşlar boyamam bu. Boyuyorum. Çok güzel oluyor. Çok güzel oldu. Yok. Çok güzel oluyor. Devam. Çok güzel gidiyor. Neyse arkadaşlar, bu birinci bölüm olsun. Çünkü boyama çok uzun. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Zaten ben sadece nereleri boyayacağımı ve boyadığımı gösteriyorum. Yani arkadaşlar sandığınız kadar kolay olmuyor videolar. Lütfen like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bu part 1. Çok kısa sürdü biliyorum. Ama göründüğünden daha uzun çekiliyor. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah abone olursunuz ve like atmayı unutmazsınız. Kendinize iyi bakın. Bu bölüm 1'de. Bölüm 2'si yakında gelecek.